Günçalı Köyü muhtarı Tahsin Bakır. Selçuklular döneminde Melik Gazi isminde bir kumandan gelip burada bu orman içerisinde gizlenip bir sonraki günü yoluna devam ediyor. Devam ederken de dalını kesenin dalı kurusun diye bir duada bulunuyor. Bundan dolayı halkımızdan hiçbir kimse buranın en ufak bir çalısını dahi alıp evine götürüp kullanmıyor. Yakmakta olsun veya diğer inşaat işlerinde olsun kesinlikle hiçbir kimse buradan en ufak çalıyı dahi almıyor. İyi ki Günçalı Köyü halkında bu inanış yer edinmiş. Çünkü dedelerimizden bize miras olarak tek kalan bu orman. Görmüş olduğunuz bu görüntüdeki ağaçlar uçmuştur. Ama bunların hiçbir tanesini kendi köy halkımızdan olsun, çevre köylerden olsun gelip götürmezler. Bu burada çürüyüp gider kendi halinde.
Eziyor, eziyor. Öldür kurtulayım tatlı dilinden, firkatin bağrımı ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor. Kaşların karası nutkumu bağlar, hasretin canımı dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar. Kimisi gülüyor, kimisi ağlar.
Bu ağaçları zamanında büyüklerimiz getirip hayır olarak bu çeşmeyi yapmışlar. İleriki zamanlarda bu çeşme yıkıldığı takdirde bu ağaçları aynen alıp götürüp çal ormanının içine atıyoruz. Bunu kesinlikle burada kullanmıyoruz. Zaten çal ormanından getirdiğimiz ağaçları sadece hayır işlerinde kullanabiliyoruz. Evlere kesinlikle kullanmıyoruz.
Ben Günçalı köyünden Satılmışoğlu Bektaş 1341 doğumlu.
Kaç yaşındasınız?
80 yaşında geldik.
Peki bu çal ormanından hiç odun kestiniz mi?
Çal ormanında ben kendim kesmedim. Babalarımızın, dedelerimizin zamanından yasaktır.
Ne?
Getirenlere verer, oradan kırıp da getirenlere ambare olmuştur. Zarar olmuştur. Ondan sonra da getiren de olmadı. Yasaklandı, yasaklanması ondan oldu. Bizim bilgimiz bu kadar, şimdiye kadar, bu tarihe kadar orası öyle kendini korur. Korumayan da yine bellisini yapar, bilirlerse var, bilmezlerse bilmiyor, bilmiyor.
Kesenlerin evini ocağını batırıyor.
Kıyı köye de belirtti, buraya da belirtti.
Durmaz kadehler sunar,
Kıyı köyden, kıyı ormanlardan.
ki şerbet
Söğütümüzü alıyor.
Söğüt alıyor, kavak alıyor, idare ediyor.
Hiçbir kimse de yakalayamadım. Yaklaşmıyorlar da. Yaklaşanın zaten belasını veriyor.
Zülfün kemendiyle asıldım dara,
Bu ormana köyümüzden olsun, kıyı köyden olsun kimse gelip orman kırmıyor.
dertlere
Ben kimseyi görmedim.
bilmem ne,
Kendini koruyor.
bilmem ne.
Buradan çam bitmiş. Ben buna şahidim. Bu kadar işte.
Gözüm ister tende, canım apara, ellerim fetvası yazı yazıyor, yazı yazıyor, yazı yazıyor. Uzakta ararken yakında buldum, hamdolsun gönlümün pasını sildim, pasını sildim, pasını sildi, pasını sildim. Usandım fenadan, gerçeğe geldim. Gönlüm bu dünyadan bezi beziyor, bezi beziyor, bezi beziyor. Usandım fenadan, gerçeğe erdim. Gönlüm bu fenadan bezi beziyor, bezi beziyor, bezi beziyor.